AK Parti hangi yörüngede yürüyor? Dost acı söyler realitesiyle peş peşe yaptığımız son iki sohbette AK Parti'nin mevcut siyasi seyrini sorgulamıştık. Başlık olarak da AK Parti hangi yörüngede demiştik. Bugün sorgulayan başlığımıza bir kelime ilave ederek AK Parti hangi yörüngede yürüyor diye soruyoruz. Tabii bu soru sokaktaki vatandaştan gelen bir soru ve sorgulamadır. Elbette ki bu soruya verilebilecek yanıt nettir. O da milli irade yörüngesinde yürüyorduk cevabıdır. Ne var ki bunu özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu illerinden seçilen, özelde de Diyarbakır'dan meclise taşınan siyasi simaların ekseriyetiyle milli iradeyi temsil etmediğini görüyoruz. Ortaya koydukları siyasi anlayış ve sergiledikleri samimiyetten, ihlastan, sulhtan ırak hal ve tavırlarla sadece kendilerini temsil etmişlerdir. Rantı, çıkarı, menfaati gözeterek kendi mal varlıklarını, sermaye gücünü arttırmaktan öte bir faaliyetleri olmadıkları gibi halktan da gördükleri bir teveccüh yok ki kamuoyunun bu minvaldeki tespitleri denir ya nice defterleri tüketir. İşte bundan dolayıdır ki zevat için halkın iradesini temsil ediyorlar denilmesi sokaktaki ahali için abes kaçıyor. 20 yıldır AK Parti iktidarda ve bu sürenin ekseriyetinde de söz sahibi Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmuştur. Gerek Başbakanlığı döneminde olsun, gerekse Cumhurbaşkanlığı döneminde olsun ülkenin gelişmesi, kalkınması, büyümesi açısından yaptığı yatırımlar inkar edilemezdir. Türkiye'ye dünya devleti olma yolunda tarihsel yönde mesafeler kat etti. Erdoğan'ın bütün ciddiyetiyle büyük bir devlet adamı olduğuna dair kanaatimiz de kesindir. Şahsım gerek bir basın mensubu ve gerekse de bir iş adamı olarak Erdoğan'ın 20 sene içerisinde ülkeye kazandırdıkları tartışılmaz bir gerçek olduğu gibi her şey ulu orta yerdedir. Gözle görülür, elle tutulur noktadadır. Yol, baraj, tünel, havaalanları, hastaneler, özellikle şehir hastaneleri. Tüm bunlar gelişen Türkiye için inkar edilemez yatırımlar silsilesidir. Hal buyken Alevi zihniyetine mensup, solun en zirvesinde bulunan inkarcı bir anlayışa sahip Kılıçdaroğlu'na memleketin kaderi ve yönetimi teslim edilemez diyorum. Dolayısıyla AK Parti'nin de kendine çeki düzen vererek Erdoğan'ın misyonuyla meclise taşıyacağı kişilerin kaliteleri yüksek olmalıdır diyor ve altını çiziyoruz. Nefsani arzulara yenik düşmemelidirler. Özellikle bazı kesimler var ki onlara karşı AK Parti'nin ciddi bir şekilde kendisini sorgulaması lazım. AK Parti'ye dahil olduğunda çulsuz olanların daha sonra servet üstüne servet elde ederek öylesine palazlanıp çul sahibi olanlar oldu ki bugün partiyi çökertme adına envai senaryonun içerisinde bulunuyorlar. Servetlerine baktığınızda ise neredeyse milli servetten daha fazlasıyla servet sahibidirler. Sormak gerekmez mi? Bu servetin değirmen suyu nereden geliyor? Cevap nettir. Elbette ki AK Parti'nin gölgesi ve gücü altında elde edilen bir servettir. Bu itibarla milli ruha, milli iradeye, milli ve yerli unsurlara sahip çıkmak lazım.
Mazbut ahlak her şeyin başında gelir. Hırsızlıkla, rüşvetle, adam kayırmakla vesaire vesaire cahil cühela insanları pohpohlayıp kandırmacalarla memleket bir yere gelemeyeceği gibi AK Parti'de 2003 ruhunu elde edemez ve bir yere gelemez. En önemlisi de AK Parti'yi omuzlayıp seçimden seçime zaferle çıkan kişi Sayın Erdoğan'dır. Onun siyasi dehasıdır ve ihlası samimiyetidir. Hep ifade etmişimdir. Sokaktaki vatandaşın tek teveccüh ettiği kişi Erdoğan'dır. Diyarbakır başta olmak üzere Doğu ve Güneydoğu'daki seçmenlerin sandığa yansıyan milli iradesinin adresi vekiller değil, Erdoğan'ın kendisidir. Ama gün artık Erdoğan'ın omuzuna yük olma değil, yük alma dönemidir. Ne var ki o yükü de alacak simaların pek de gözle görülür olmadıklarını söyleyebilirim. Çünkü her seçimde olduğu gibi bu seçimde de yine bildik ayak oyunları tezgahlanıyor. Birileri birilerini kendine kukla yapma adına pazarlıyor. Halk da olup biteni gördüğü gibi tepkilidir de. Öz itibariyle 14 Mayıs'taki seçimler ülke ve millet için kritik, tarihsel bir öneme sahiptir. Onun için de dikkatli olunması gerekir. Eğer ki zafiyetler hasıl olursa, Kılıçdaroğlu gibi sol ve Alevi bir zihniyete ülke teslim edilirse, bilinmelidir ki memleketin hali ikinci bir Ukrayna olur. Irak ve Suriye'yi aratacak duruma gelir. Allah o günleri bize göstermesin. Diyorum ki her şeye ama her şeye rağmen rotamızı değiştirmeyelim, oylarımızı AK Parti'ye endekslememiz lazım. 3-5 tane vurguncu varsa da öyle inanıyoruz ki Sayın Erdoğan onları uzaklaştıracaktır. Bu parti milletin partisidir, ülkenin partisidir, ülkenin bölünmez bütünlüğünün bekçisidir. Başkasına güvenemeyiz. Suriye ve Irak. Bu her iki ülkede keenlem yekun misali hiçbir şey kalmamıştı. Batı dünyasının köleliğine endekslendiler. Deyim yerinde ise adeta Batı'nın ipoteğindedir her iki ülke. Nedeni ise ne ülke yönetimi ne de milli iradeyi temsil edenler milli olamadılar. Dışarıdan ithal edilen Fransa'da okumuş Beşar Esad gibi ajanlar memleketin dizginini ele geçirdiler, ülkeyi kan gölü haline getirdiler. Ülkenin yarısı adeta Türkiye'de zaten. Sözün özü AK Parti'nin ve Sayın Erdoğan'ın yapması gereken tek iş bu seçimi sola kaptırmamaktır. Güçlü bir siyasi organizeyle yine AK Parti'nin iktidarına devam etmesi gerekiyor. Ve bu seyirde herkesin elini taşın altına koyması gerekir. Yoksa hiç kimse bu vebalin altından kalkamaz. En derin saygı ve sevgilerimle.